Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Merkez Hakem Kurulu'ndan, M H K, yapılmış olan açıklamaya göre, bir Aralık Pazartesi günü gerçekleşecek olan Fenerbahçe Galatasaray derbisinin hakemi netleşti. Hakem Yasin Kol oldu. Gelişmenin ardından Kol'un hayatı merak edilmeye başlandı. Kol kimdir, hangi takımlı? on beş Aralık bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde dünyaya gelmiş olan Yasin Kol otuz yedi yaşındadır ve Sürmene Lisesi mezunudur. Asıl mesleği güvenlik görevlisi olarak bilinen Yasin Kol, ilk defa üç Mart iki bin on dokuz tarihinde Süper Lig'de dört hakem olarak yer almıştır. iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir sezonundan itibaren ise orta hakem olarak maç yönetmektedir. Kol'un hangi takımlı olduğu ise bilinmemekte, internette tarafsız olarak yer almaktadır. Yasin Kol'un yönettiği maçlar listesi, Yasin Kol'un Fenerbahçe maçlarındaki son performansına göz atıldığında hakemin iki bin yirmi beş bölü yirmi altı, iki bin yirmi dört bölü yirmi beş ve iki bin yirmi iki sezonlarında Sarı Lacivertlilerin farklı karşılaşmalarında yer aldığı bilinmektedir. iki bin yirmi beş bölü yirmi altı sezonunda oynanan Göztepe-Fenerbahçe mücadelesinin sıfır ila sıfır skorla bittiği bilinmektedir. iki bin yirmi dört bölü yirmi beş sezonunda Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a karşı oynamış olduğu maç bir ila sıfır, Sivasspor Fenerbahçe karşılaşması ise üç ila bir sonuçlanmıştır. Ayrıca yine o sezonda Gaziantep F K Fenerbahçe maçı dört ila bir skorlar bitmiştir. iki bin yirmi iki sezonunda ise Fenerbahçe Hatayspor maçı iki ila sıfırlık skorla sonuçlanmıştır.